Kanalımızda Arduino Uno veya Nano kart ile yapılan P10 LED panel çalışmalarını Arduino Mega kart ile yapmak isteyen izleyicilerimizden gelen Mega ile çalışmıyor geri bildirimleri sonrasında bu sorunu çözmek için Mega kart ile bir P10 panel çalışması yapalım. Önceki projelerimizde kullandığımız Uno kart ile P10 paneli nasıl bağladığımızı, hangi pinleri kullandığımızı tekrar bir hatırlayalım. Arduino Uno ile sorun çıkarmayan bağlantılarımızı aynı pinleri kullanarak bu sefer Mega ile tekrarlayalım. Arduino derleyicimizin örnekler menüsü DMD kütüphane alt menüsünde yer alan DMD Demo örnek programını rutin kart ve port parametrelerine dikkat ederek Mega kartımıza yükleyelim. Uno kart ile çalışan projemiz aynı bağlantıları kullanmamıza rağmen Mega kart ile çalışmadı. Çünkü P10 panelimiz Uno ya da Mega gibi kartlarda bulunan mikrokontrolcüler ile SPI iletişim protokolünü kullanıyor. DMD kütüphane örnek programında da belirtildiği üzere Mega işlemcide SPI pinleri, pin numaraları Uno ya da Nano SPI pin numaralarından farklı. Mega mikrokontrolcü pin haritasına baktığımızda SPI pinlerinin dijital 50, 51, 52 ve 53. pinler olduğunu öğreniyoruz. P10 panelimizin giriş soketine baktığımızda da 8. 10. ve 12. pinlerin SPI iletişim pinleri olduğunu görüyoruz. Uno bağlantılarını değiştirmeden Mega kart kullandığımızda P10 panelimizin SPI pinleri ile Mega kartımızın SPI pinleri eşleşmediği için proje Mega kart ile çalışmayacaktır. O zaman bağlantılarımızı Uno SPI SCK 13. pin yerine Mega SPI SCK 52. pine ve Uno MOSI 11. pini de Mega MOSI 51. pine olacak şekilde değiştirelim. Ve test programımızı bu şekilde Mega karta yükleyelim.
Çalışmadı. Çünkü Mega kart için yaptığımız bu SPI pin değişikliklerini DMD kütüphanesine tanımlamadık. DMD kütüphanesini Notepad++ gibi bir editör ile açalım ve buradaki SPI pin numara tanımlamalarını Mega kart için yeniden tanımlayarak test programını derleyip Mega kartımıza yükleyelim. İşlem tamam.
1, 2, 3, 4.